İnternet yayıncılığında yepyeni bir dönem başlıyor. w w w nokta t v türk nokta net. Sesini dünya duysun.
Ee, yayınımızı yaparken Zafer Partili arkadaşlara denk geldik. Onlar da partilerinden bahsetmek istiyorlar. Onların da belediye başkanı adayını alabilirsek tabii güzel olur. Sorularımız olacak. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Buyurun. Ben Zafer Partisi Sultangazi İlçe Gençlik Kolları Başkanı Hakkı Cenap Çakır.
Evet.
Ee, hoş geldiniz. Sorularınızı ben
Evet.
Ne sormak istiyorsunuz?
Yani İstanbul Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Belediye Başkanı mı?
Evet.
Ben değilim.
Şahsen değilsiniz.
Şahsen de değilim.
Peki gösterdiğiniz bir aday var mı? Bir isim var mı?
Ee, şu anlık belli bir şey yok ama mutlaka aday göstereceğim.
Yani ayrı ayrı olacak.
Yani bilsek bile e, isim veremiyoruz.
Şimdi isim vermiyorum.
Aynen, aynen.
Peki. Sultan Gazi için peki memnun musunuz?
Sultan Gazi için e, aslında her belediyenin başına geldiği gibi bizim de belediyemizin başına gelen seçim olduğu andan itibaren e, yol çalışmaları, kaldırım çalışmaları, köprü çalışmaları, her gelen belediye başkanı yeni kaldırım taşlarını, yeni yolları, yeni asfalt dökümlerini vesaire vesaire belediyeye masraf çıkartarak hiç gereği olmayan yerlerde bile bunu yaparak e, saçma sapan e, masraflar yapmasından şikayetçiyim. Bizim de Sultangazi Belediyesi aynı bu şekilde bunları yapıyor. E, görüleceği üzere bu bunu yapanlarsa genel olarak e, AK Parti belediyeleri oluyor. Sultangazi'de bir AK Parti belediyesi ve evet şikayetçi.
Peki sizin Zafer Partisi olarak İstanbul ve Sultan Gazi e, alanında çalışmalarınız neler veya ne yapmayı planlıyorsunuz kazanırsanız?
Şimdi e, şöyle, biz İstanbul, Sultangazi, işte Bursa, İzmit vesaire kendimizi bir yerle sınırlandırmıyoruz. Bizim için e, benim şahsım için önemli olan Türk dünyası, parti için önemli olan e, Türkiye, Türkiye Cumhuriyetleri. Öncelikle tek amacımız büyük Türk milletini mazisiyle, tarihiyle, e, insanlık tarihiyle başlayan, Başbuğ Atatürk'ün de dediği gibi e, Türk milletinin karakteri yüksektir, farkındayız. Türk milleti bugün yeteneklerini kaybetmiş olabilir. Türk milleti bugün eskisi gibi e, bir şeylere tepki göstermiyor olabilir. E, bizim öncelikli amacımız şu ki, öncelikle millete hizmet etmek istiyoruz. Biz yükselmek için değil, yükseltmek için varız. Sadece tek amacımız belediyeler vesaire, koltuklar, ilçeler veyahut da Cumhurbaşkanlığı değil.
Eğer ki biz Cumhurbaşkanlığını alamayacaksak veyahut da biz İstanbul Belediye Başkanlığı'nı alamayacaksak veyahut da Sultan Gazi'yi alamayacak olsak bile, eğer ki bu milletin bir ferdine, tek bir ferdine en ufak bir faydamız bile dokunacaksa bu bizim için en büyük kârdır zaten. Başka da hiçbir oy peşinde değil. Tek amacımız millet etmek, milleti yüksel, millete hizmet etmek, milleti yükseltmek.
Peki size birçok kesimden ırkçı yaftası vuruyorlar.
Evet.
Din dışı diyorlar.
Evet.
Bunları kendinizi nasıl savunuyorsunuz? Bunlara karşı cevabınız nedir?
Ben demiyorum, Ümit Özdağ diyor. Bize ırkçı diyen salaklar, biz ırkçı değiliz. Biz Türk milletinin şerefli müdafileriyiz. Türk milletini bugün yirmi birinci yüzyılda, iki bin yirmi üç yılında ee, milyonlarca kendi hükümetin yayınladığı ee, sayıya göre on yedi milyon sığınmacının var olduğu bir memlekette memleket derdine düşmek ırkçılık değildir. Ben şahsım adına ırkçıyım. Partinin ırkçılıkla herhangi bir uzaktan yakından alakası yoktur. Eğer e, ırkçı arıyorlarsa ben ırkçıyım kardeşim. Ben Türk ırkçısıyım. Bizim ırkçılığımız da kimseye nefretten değil, kendi ırkımıza olan üstün sevgimizden geliyor. Ee, biz ırkçı değiliz.
Peki bu partiye nasıl girdiniz? Nasıl tanıştınız? Sizi buraya çeken neler oldu?
Bizi buraya çeken neler oldu? Kardeş, Başbuğ Atatürk bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan yola çıkarken Türk milletini kurtarmak için, Türk milletinin şerefini yerden kaldırmak, yeni bir devlet içerisinde e, onu yüceltmek için kendisine bir mücadele alanı seçmişti. Bu halkla örgütlenmekti. Halkla örgütlenip daha sonra savaş vermek. Yanlış anlaşılmasın. Ee, A K P trolleri cümleler arasından tek kelimeyi alıp şey yapabiliyorlar. Ee, böyle sanki biz savaş istiyormuşuz gibi. Onu açıklayayım. Biz savaş istemiyoruz. Biz barış istiyoruz. Bilim birlik barış diyoruz. Partimizin sloganı, partimizin ee, ana ilkeleri bunlardır. Bilim birlik barış. Peki biz neden buradayız? Biz kendimize mücadele alanı oluşturduk. Zafer Partisi bir mücadele alanıdır. Mücadeleden çekinmiyoruz. Biz burada yirmi kişi kalsak da, beş kişi kalsak da, üç kişi kalsak da mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü bizim hedefimiz Yüce Türk milleti.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim. Sağ olun.
Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler? Teşekkür ederim. Yani kapatabilirsin.
Yok yok, ben bir de konuşayım.
Ha, tamam, buyur abi, siz konuşun.
Ee, Sultan Gazi İlçe Başkanıyım.
Zafer Partisi.
Evet, Zafer Partisi. Bugün buradaki amacımız hiçbir zaman ırkçılık değil. Bunu herkes bilsin. Biz e, şu gün ülkemizin iç savaşa gitmemesi için elinden geleni yapmak isteyen vatanseverleriz. Şu gün çalışmalarımız o yönde. E, beş milyon erkek Afgan'ın bu ülkede ne işi var? Benim on dört yaşında mesela kızım e, var. Ben altmış yaşına geldiğimde buradaki beş milyon zenciden birini seviyorum baba dedi. Elinden tuttu getirdi. Senegal'de dedemi arayacağım ben.
Biz vatan için buradayız. Kimse bizim, yani ölümümüz de çıksa bunlar gidecek. Bizim tek amacımız bu. Hiçbir zaman ırkçı bir parti olmadık. Her zaman için insanlara kucak açtık ama yeter artık. Yeter yani. O yüzden ilçemize destek olun. Önce evimizin önünden başlayalım küçük bakalım. Bunu başaran bir Tanju Özcan var mesela. Biz de başarabiliriz ilçemizde. Zor değil ki. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Katıldığınız için, bizi de dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Tamam, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.